Evet çocuklar merhaba. Ee, canlı dersimizde, E B A canlı dersimizde geçen en son açıları işlemiştik. Ee, dersimize katılmayan arkadaşlarımız çoğunluktaydı. Ondan dolayı açılar konusunu tekrar anlattım. Ee, dinleyenler de tekrar dinleyebilir. Şimdi başlayacak olursak açıların önce bir tanımını yapalım. Başlangıç noktası ortak olan iki ışının birleşimine açı denir diyoruz. Şimdi burada ışını biz biliyoruz daha önceden. Işının anlamı neydi? Işın başlangıç noktası belli olan ama bitiş noktası belli olmayan uzunluklara ışın diyorduk. Peki bizim başlangıç noktası belli, yani belli anlamındaki sembolümüz neydi? Noktaydı. Bakın burada gösteriyorum fareyle. A harfi var, bakın aşağıda bir örnek yaptım. Peki sonsuza giden bunun sembolü neydi? Oktu. Bakın burada şekil A B ışını gösterdik. Bakın aşağıda. Bu tarz başlangıcı belli noktayla belirlenmiş ama sonu belli olmayan, yani sonsuza giden sonsuzlukta neydi? Ok işaretiydi. Bakın bunlara biz ışın diyorduk. Bu peki birden fazla, yani iki ışının birleşimine açı denir. Peki şurada bir tanım daha var bakın. Başlangıç noktası ortak diyor. Ne demek bu? Mesela bakın örnekte açıklamış. A B demiş bakın. A B ışını. Bakın şöyle yuvarlak ışını alayım. A B ışınına baktığımızda başlangıç noktası bakın B. Çünkü nokta var bakın B'nin orada. Bitiş noktası A. Ama A'da bitmiş mi? Hayır. Yani ok işareti var. Yani sonsuza kadar gider. O zaman B A ışını ile aynı şekilde B C ışınının bakın birleşimine ne olmuş çocuklar? B A ile B C'nin birleşimiyle ne olmuş? Açı oluşmuş. Başlangıç noktaları ikisinin de bakın B. Şimdi oraya silecek olacak olursak daha iyi anlatmak için. O zaman ne diyoruz çocuklar? Buradaki B ne oldu? Bir açı oldu. Peki bu açının sayısal ölçüsü ne denir? Açının ölçüsü denir. Açının ölçüsü de bakın burada kaç derece? altmış derece. Bu arada şu altmışın üstündeki küçük bir e, sıfır var diyelim hani. Bu da derecenin sembolü çocuklar. Bakın şurada derece var. Yani altmış derece. Zaten bunu az çok günlük hayatta da biliyorsunuzdur. Fen bilgisi dersimizde de bakın. Şöyle hatta yuvarlak bir de C olur hatta. İşte o derece gibi düşünün ama o sıcaklığı ölçüyor. Sadece yuvarlak olunca ise bu açının derecesini, açının ölçüsünü ölçüyor. Şimdi açının isimlendirilmesi var.
Burada B harfi altmış derece çocuklar bakın. O yüzden direkt bu harfle isimlendirebiliriz. Bakın B açısı ya da ışınların isimleriyle isimlendirebiliriz. Soldan sağa, sağdan sola mesela A, B, C. Bakın A, B, C ya da C B A diyebiliriz. Yine çok karışmamak adına birazcık hemen orayı temizliyorum. Peki burada önemli olan A B C ve C B A'da dikkat ettiniz mi? B hep nerede? Ortada. Bunun evet bir anlamı var. Bu ne demek çocuklar? Açının e, derecesinin olduğu yer bakın B yani altmış derece. Bu her zaman ortada olacak. E, tek başına isimlendirebiliriz. B açısı diyebiliriz sadece. Mesela sorular bize dediler ki burada aç, B açısı kaç, buradaki açı kaç derecedir derken biz cevabı şöyle vereceğiz. B açısı altmış derecedir ya da A B C açısı altmış derecedir ya da C B E açısı altmış derecedir. Hepsinin anlamı çocuklar aynıdır. Bunu e, açı ölçerle ölçebilirsiniz. Bakın burada demiş. Açı ölçerler kırtasiyelerde satılabilir. E, üstünde açıların olmasına dikkat edin. Sıfırdan e, yüz seksene kadar olur genelde. Buna dikkat edin çocuklar. Bunu alabilirsiniz. E, kendiniz de açı çizebilirsiniz. Bunlarla ilgili e, inşallah okulumuz açılırsa yüz yüze bir şekilde etkinlik yapacağız. Şimdi çocuklar bir de açı çeşitleri var. Açı çeşitleri temel anlamda üç tane, bir de iki tane özel açı çeşitimiz var. Temel anlamda şöyle doksanar dereceyle ayırıyoruz biz. Yani doksan dereceden küçük mü? doksan derece mi? doksan dereceden büyük mü? Biz bu üç temel özelliğe göre ayırıyoruz. doksan dereceden küçükse, yani sıfır ile doksan derece arasındaysa biz buna dar açı diyoruz. Bakın burada da gösterdim aşağıda. Dar açı sıfır ile doksan derece arasında. Bakın dar açı sıfır ile doksan derece arasında. Peki doksan derece olursa tam ne olur? Dik açı olur dedik. doksan dereceden büyük olursa yüz seksen ile doksan arasında olursa geniş açı. Bunu da şekilden şöyle anlayabiliriz çocuklar. Dik açı, bakın adı üstünde dik. Yani dimdik duracak. Bakın burası da, bakın şurası da yine aynı şekilde burası da dik olacak çocuklar. Ee, yani bir kalemi dik tutmaya çalışın ya da hani e, aklınıza mesela hani masanın üstüne bir şişe koyun, dik durmaya çalıştırın. Bu diktir.
Ee, iki, iki tane ışın tabii yine olacak. Neden? Çünkü açının tanımı neydi? İki ışının birleşimiydi. Burada iki ışını gördüğünüz gibi bakın yine dik açının oradayız. Bakın fareyi takip edin, buradayım. Çizeyim. İki tane ışın var bakın dikkat ederseniz. İki ışının da dik bir şekilde olduğu için birleşimine ne denir? Dik açı denir. Şimdi bu açılar birbirlerine yaklaşınca bakın. Sol tarafta bakın. Normalde dik açı olsaydı şöyle bir şey olması lazım. Ama ne olmuş bakın birbirlerine yaklaşmışlar. Yani arasındaki mesafe daralmış. O yüzden ismimiz dar açı oldu. Tam tersi şöyle dik olsaydı bak böyle olacaktı ama birbirinden de olmuş uzaklaşmış. Yani aradaki mesafe genişlemiş. O yüzden açımızın ismi ne olacak? Geniş açı olacak. Bu da doksan ile yüz seksen derece arasındakilere denir. Örnek verecek olursak mesela beş derece bir dar açıdır. Niye? doksan dereceden küçüktür. doksan bir derece bir geniş açıdır. Niye? doksan dereceden büyüktür. Ee, çocuklar bir de iki tane özel açı çeşitimiz var. Ee, bunlar ölçüsü yüz seksen derece olan açılara doğru açı. üç yüz altmış derece olanlara ise tam açı deniliyor. Bunu da şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi yüz seksen derece doğru açı. Nasıl mesela şekil üzerinden bakalım. Bakın bir yine iki ışın var bu arada çocuklar bakın burada. Bakın yine ok var, nokta var. Burası bir ışındır. Yine ok var, nokta var. Burası da bir ışındır. Bakın iki ışın birleşmiş yine. Hemen oraya bir silelim. Şimdi mesela bakın şu ortadakini tekrar ben göstereyim. Mesela buradan başladım. Şöyle geldim. Çizdim. Buraya kadar geldim bakın. Buraya kadar taradım. Doğru bir şekilde taradım çocuklar. Tam karşısına göre doğru bir şekilde taradım. Karşısına doğru taradım yani. Ama dikkat ederseniz turum tamamlanmadı. Turum nasıl tamamlanırdı? Devam etseydim, gelseydim bakın buraya kadar tekrar turumu tamamlamış olurdum. Dolayısıyla bu tur, turu tamamlayınca ne olur bunun ismi? Tam açı olur. Tam açı ne demek? Turun tamamı demek. Dolayısıyla daha büyük demek. yüz seksen mi daha büyük, üç yüz altmış mı daha büyük? üç yüz altmış daha büyük. O yüzden tam açı üç yüz altmıştır. Doğru açı da yüz seksendir. Bununla ilgili örneklere geçelim. Şimdi yukarıda verilen şekildeki açıları bulunuz diyor çocuklar. Ee, şimdi açılar ne demekti? İki tane ışının birleşimi. Çocuklar şimdi burada ben e, cevabın üzerinden gideceğim. Çünkü tek tek yapmaktansa cevaptakileri gösterip daha iyi anlayacağız. Mesela cevabını açalım bunun ve ben size göstereyim. Mesela A B'ye açısı ne demek bu? Yani B ne demek? B açının aslında ismi. Niye? Ortada. Ve B aslında ne demek B çocuklar? Bakın hemen tekrarlayalım. Geriye dönelim be hemen. Başlangıç noktası ortak diyor değil mi? İşte o başlangıç noktası burada ne? B. Hemen şeklimize geçiyoruz bakın.
Şu ilk ikisi ile son ikisi aslında nedir? Bizim ışınımızdır. Yani A B ile B E ışınları bakın. A B ile B E ışınlarının birleşimiyle ne olur? Açı olur. Dolayısıyla açımız da tam olarak nedir? A B ile B E'nin arasında kalır. Hemen silecek olursak. A B ile bakın A B, fareyi takip edin. A B ile B E arasında kalacak. Ve ismi de B olacak. Yani bakın burası bir nedir? Açıdır. Buna mesela bir numara diyelim. iki diyelim. üç diyelim. Tam olarak şekil üzerinde gösterelim ki hani neyin nerede olduğunu daha iyi anlamamız açısından. Canlı derslerin bakın bir tanesini canlı derste tam burada kalmıştık. <clears throat> Diğer sınıfta sanki bu soruda biraz daha ilerlemiştik. Şimdi mesela A B D'ye bakalım. A, B, D. Şimdi bu arada A B açısında bir demiştik. Buraya hemen bir yazalım çocuklar. Kafanız karışmasın. Bakın dikkat ederseniz A B ışınıyla B D ışını. Bu arada ona geçmeden önce şunu bir e, bitirelim. A B açısı nasıl bir açı çocuklar? Mesela dik açı olsaydı ne olurdu? Bakın A B dik duruyor değil mi? Dik yani düz. Ama B E bakın şöyle olması lazımdı. Ama ne olmuş B E? Daralmış. O yüzden nasıl bir açı bu? Dar açı diyoruz. Şekilden çok güzel anlaşılıyor. Dik açının ne olduğunu az çok artık öğrenmemiz lazım. Aynı şekilde A B D'ye bakıyorum. A, B, D bakın. O zaman A B ışınıyla B D ışını arasında kalan yer. Yani şuranın tamamı çocuklar bakın. A B ile bakın A B fareyi takip edin. A B ile B D arasında kalan yer. B D neresi burası? Bakın fareyi takip edin. A B neresi burası? Bu ikisinin arasında kalan ve ortadaki harfimiz bakın ne? D harfi yani B harfinin kapsadığı yer. <clears throat> Hocam B harfinin kapsadığı yer mesela niye bir numara olmadı bu sefer? Ama bir numara olsaydı bu sefer ne demiştik? Bakın bir numaranın kapsadığı yere bakın. A B E'yi kapsıyor ama bizden A B D'yi istiyor. O yüzden burası iki numara oldu. Peki bu nasıl bir açı çocuklar? Bu nasıl bir açı? Şekiller birbirine karışmış olabilir. Bir sileyim. Ee, iki numarayı tekrar göstereyim ben orada. A, A, B, D. Tam B'nin orayı ne yapıyoruz? Bakın. İşaretliyoruz.
Şimdi dik açı olsaydı, bak her zaman çocuklar bu sorularda dik açı mı? Önce onu soruyoruz. Dik açıysa hemen geçiyoruz. Dik açı değilse de dik açıdan büyük mü küçük mü? Bu soruyu soruyoruz. Şimdi A B bakın dik gelmiş. Ama B D şöyle olması lazım dik olması için. Ama ne olmuş bakın. Buraya kadar gelmiş ama daha da geçmiş. Yani genişlemiş. O yüzden ikiye ne diyoruz? Geniş diyoruz. Şimdi silelim tekrar. A B C'ye bakalım. A B C. Bakın A'dan başlamış. B'ye geçecek. Sonra C'ye geçecek. Ha, bakın burada bir özel bir açımız var. A B ile B C'nin birleşimi. Yani B'nin olduğu yer. Yani burası bakın. Burası nasıl bir açı çocuklar bakın. Tam ne yapmış bakın. Tam tur atmış mı? Hayır. Gelmemiş. Ne yapmış? Doğruca karşısına geçmiş bakın. Doğruca karşısına geçmiş. Ne demiştim? Bu şekilde kafanıza kalsın. Doğruca karşısına geçmiş. Yani doğru açı. Yani yüz seksen derece oldu. üçün adı ne oldu? Doğru açı oldu. Yeniden silelim. Çocuklar siliyorum çünkü e, karışmasın diye. Not alabilirsiniz, durdurabilirsiniz. Video sonuçta bu. Sizin için kolay olacak. E B D'ye bakıyorum. Bakın E B ışınıyla B D ışını arasında kalan yer. Bakın burası. E B. Bakın fareyi takip edin. E B geldim. B D. Bakın buraya sıkışması lazım. Ortadaki harf de B olduğu için tam burası. Buraya dört numara diyorum yani. Peki nasıl bir açı? Bakın dikkat edin. Bilebilir miyiz bunu? Tahmin edebiliriz. Tam bilemeyiz. Niye bilemeyiz? Dik açı olabilir mi? Olabilir. Yani tam kesin bu, bu soru hakkında tam kesin bir hüküm veremeyiz. Ama dar açı gibi duruyor. Ama yine de bilemeyiz çocuklar bunu. Niye bilemeyiz? Bunu ilerleyen zamanlarda daha iyi anlatacağım. Şu an bunu e, konumuz tam olarak bu değil. O yüzden bunu geçiyorum. E, kafanız karışmasın diye. Şimdi E B C'ye bakıyorum. E B C bakın bunu çok rahat biliriz. E B C önce bir isimlendirelim. Bakın E B. Fareyi takip edin. E B, B C arasında kalan yer. Bakın tam burası. Bakın E B, B C. Buraya ne diyorum? beş numara diyorum. Bunun nasıl bir açı oldu belli bakın. B C dik gelmiş. Burada dik gelmesi lazım ama ne olmuş bakın. Bundan daha büyük, daha geniş. O yüzden beş numara nasıl bir açı oldu? Geniş bir açı oldu. Şimdi silelim. altı numaraya geçelim. Yani C B D'ye. Şimdi C B D'ye bakıyorum hemen. C. Bak fareyi takip edin her zaman. C, B, D. Şurası bakın. Burası altı numara oldu. Bunun da hangi açı oldu belli bakın. Burada dik olması lazım ama ne olmuş? Daralmış. İçeriye doğru yaklaşmış birbirine yani. O da nasıl bir açı çeşidi? Dar açı çeşidi oldu. Şimdi bu sayfayı da geçiyorum çocuklar.
Bu ikinci soruyu da bir anlatalım. Daha sonra dersimizi bitirelim inşallah. Yukarıda ölçüleri verilen açıları şekilde gösteriniz diyor. Şimdi A B D altmış sekiz derece. Bakın A B D ne oldu? altmış sekiz derece olmuş. İsterseniz tek tek ben yazmak yerine cevabı açayım, oradan anlatayım. Bakın A B D altmış sekiz derece. B tam ortada olacak. A B ile B D'nin birleşimi olacak. Bakın A B ile B D'nin birleşimi. A B D. Bakın biraz karıştı orası. Hemen orayı düzelteyim. Fareyi takip edin. A, B, sonra D'ye gideceğim. Takip edeceğim bakın. Fare şu A B D var çocuklar. A B D. A'dan başla B'ye uğra, D'de bitir. Bak kafanıza böyle kalsın. A'dan başla B'ye uğra, D'de bitir. A'dan başla B'ye uğra, D'de bitir. Aradaki kalan şu açı, aradaki kalan şu boşluk bizim bu açımızın ölçüsünü veriyor. E, B, F. E'den başladım. B'ye uğradım. F'ye gittim. Burası kırk beş derece bakın. D, B, E. D'den başladım. B'ye uğradım. E'ye gittim. yirmi iki derece. C, B, F. C'den başladım. B'ye uğradım. F'ye gittim. kırk beş derece. Çocuklar şimdi bakın burada size biraz zihin jimnastiği yaptıracağım. Burada dört tane açı sormuş ama burada emin olun ki en az dört tane daha açı çeşidi sorabilirim ben size. Hatta beş altı tane daha sorabilirim. Kafanızı biraz karıştıracağım. Biraz düşüneceksiniz. Örnek verecek olursam A, B, C açısını bana söyleyebilecek olan var mı? Biraz düşünsünler. Bakın şöyle, bu da bir açık semboldür bu arada. Önüne M'ye gelmesi de bir semboldür çocuklar. Gelmese de olur. E, direkt böyle sorsa da olur. M'siz, e, parantez içinde almasa da olur. Şu üçü yeter. Ama çocuklar mesela burada hocam şöyle sorabilir mi? Mesela sadece B açısı kaç derece diye sorabilir mi? Hemen yere gelmişken de söyleyeyim. Soramaz. Niye soramaz çocuklar bu sefer? Çünkü hangi B? Bakın B de, bakın B'nin orada o kadar açı var ki. Hangi B? A B D'nin B'si mi? A B E'nin B'si mi? A B F'nin, yani bayağı B var. O yüzden bu tarz e, birden fazla. Yani şöyle diyeyim. Üçten fazla harfin olduğu. Yani mesela yukarıdaki D E F olmasaydı A B C'deki B belli. A B C'nin B'sini soruyor. Ama burada hangi B olduğu belli değil.
O yüzden yukarıdaki gibi üç harf, üç harf, üç harf vermesi lazım. Şimdi ben sonra geri geleyim. A B C kaç derece? Bu arada da belki düşünenleriniz vardır. Soruyu durdurup mesela bir incelemiş olabilirsiniz. A B C'ye bakıyorum. A'dan başla. Bakın buradan başlıyorum. B'ye uğra. C'de bitir bakın. Dümdüz gidiyorum. Hiç bozulmadı. Dümdüz gittim. O zaman buranın tamamını sormuyor çocuklar. Peki bu nasıl bir açıydı? Bakın şurada aslında bakın burada çizmiş. Nasıl bir açıydı? Doğruca karşıya gitmiş. He, yani doğru açıydı. Yani yüz seksen derecede. Peki ben size şöyle bir yöntem söyleyeyim. Aslında burası B açısı ya çocuklar. Bakın dikkat edin. Oradaki açıların hepsini toplarsak ne oluyor bir bakalım. altmış sekiz, yirmi iki, kırk beş, kırk beş. Toplayın. sekiz, iki daha on beş daha on beş, on beş daha yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. altı, iki daha sekiz, dört daha on iki, dört daha on altı, iki daha yüz seksen derece. Aa, bakın bir şey dikkatinizi çektim çocuklar. Bu ikisi birbirine ne? Eşit. Niye? E zaten çocuklar bakın buradaki açıların tamamını toplarsak zaten e yine B açısını veriyor bakın. Aslında bakın şu bak alttaki pembe eğrimiz bak fareyle gösteriyorum. Bu doğru açı değil mi? Hakikaten de bakın ok çıkartıyorum. Burası altmış sekiz. Şurası yirmi iki, şurası kırk beş, şurası kırk beş. Bakın güneş gibi oldu. E bunların dördü zaten bakın aynı şey, aynı yeri kaplıyor. Aynı yeri diyoruz aslında. Bir tane daha soru soruyorum. Ve dersimizi bitiriyorum. Mesela yine biz mail yazalım. Alışın elinizde. Size şöyle bir soru. A, B, E açısının ölçüsü nedir? A'dan başla, B'ye git, B'den başla E'ye git. Bakın. A'dan başla B'ye git, B'den, B'den devam et E'ye git. Bakın burada bitirdim. Yani aslında bu A'dan başla B'ye git, B'den E'ye git çocuklar. A'dan başla B'ye uğra, E'ye git. Bu aslında bizim sınırlarımızı belirliyor. Yani bakın sınırlarımız, duvarlarımız şu E duvarı, bir de A B duvarıyla B E duvarı. Peki bu duvarın arasında kalan açılar kaç derece? Bakın şurası yani değil mi? Bak şurası. Kaç derece? altmış sekiz, bir de ne var? yirmi iki var. E, o zaman ne yaparım ben onları? Evet. İçinizden diyenleri duyuyorum o sanki. Toplarım. Aynı mantık bakın şurada yapmıştık ya. Toplarsam ne olur? doksan derece. Aa, doksan derece nasıl bir açı çocuklar hatırlayalım.
Dik açıydı değil mi? O zaman e, hakikaten de bakın A B E dik durmuyor mu? Duruyor. Ama bunun için çocuklar ispat lazım. Hocam bunun şekli dike benziyor. Ben bunu direkt dik diyeyim diyebilir miyiz bu tarz sorularda? Hayır. Bunun gibi bakın ne yaptık biz? Ispatladık. Ne yaptık? Toplayarak bulduk. Evet, toplayarak bulduk. Çocuklar şimdi bu ilk denememizdi bununla ilgili. Dinlemenizi istiyorum bunu güzelce. Not alın, durdurun, geriye sarın. Yani e, anlamadığınız yerleri tekrar tekrar dinleyin. Takıldığınız yer olursa bana sorun. E, faydalı olmasını diliyorum inşallah. Bunlara devam etmeye çalışacağım. Bir bakayım, ben de izleyeyim nasıl oldu, nasıl etti. Sizden dönütler alayım. Ona göre devam edeceğiz inşallah. Hepinize artık hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Hangi saatlerini dinliyorsanız. Çünkü hepiniz farklı farklı zamanlarda dinleyebilirsiniz. İnşallah bir an önce kavuşmak dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın.